Merhabalar, ben Zehra. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerin çok istediği glutensiz bazlama tarifinizle karşınızdayım. O kadar güzel oldu ki bu güzelliği anlatmaya kelimeler kifayetsiz kalıyor desem yeridir. Çünkü bakın o kadar güzel kabardı, yumuşaklığı. Uzun zamandır böyle güzel ekmek yememiştim. Ben de kendi kendime kızıyorum. Neden daha önce bunu denemedim diye. Ben denedim, yaptım. Çok da güzel oldu. Çok lezzetli oldu. Ailecek yedik yani. Bana kalmadı. 4 tanecik çıktı. Ve hepsini de yediler. Sağ olsunlar, hepimiz ailecek tatmış olduk. Buyurun hep birlikte tarifime geçelim. Tarifi çok basit. Hepimizin bildiği mayalı bir hamur. Yarım paket pak mayanın yaş mayasından yoğurma kabıma ilave ettim. Üstüne bir tatlı kaşığı şeker ilave ettim. Ardından burada 1 su bardağı su, 1 su bardağı süt var. Bu ılıktan biraz daha sıcak bir kıvamda. Mayamı eritiyorum. Ve güzel erittim, mayamı içinde karıştırdım. Şimdi üzerine glutensiz unumu ekleyeceğim. Burada 2 su bardağı glutensiz un var. Burada 2 su bardağı kullandığım glutensiz un halka ekmek GNK sarı kutunun glutensiz ununu kullandım. Üzerine 1 tatlı kaşığı tuzumu ilave ettim. İlk önce 1 su bardağını ekleyip üzerine tuzumu ilave ettikten sonra çırpıcımla karıştırıyorum. Ardından geri kalanını ilave ediyorum. Yani 2. su bardağı glutensiz unumu ilave ediyorum. Tekrar karıştırıyorum. Şimdi 3. su bardağı glutensiz unumu ilave ediyorum. Yine karıştırıyorum. Burada 3. ve 4. su bardağı glutensiz unu ise Şifa'nın glutensiz unu. Şimdi 4. su bardağı glutensiz unumun hepsini öncelikle eklemiyorum. Önce yarısını ekledim 4. su bardağı glutensiz unumun. Makinemi çalıştırıyorum. Bir kıvamına bakacağım. Önce makineyi düşük ayarda çalıştırıyoruz. Daha sonra ise yüksek ayara alacağız. Düşük ayarda çalıştırdım makinemi. Hamurumun kıvamına bakıyorum. O yarım su bardağı daha alacağını, geri kalan yarım su bardağı gluten sunumu da ekledim. Yani toplamda 4 su bardağı gluten sunu eklemiş oldum. Tekrar makinemi çalıştırıyorum. Önce alçak devirde, sonra yüksek devirde çalıştırıyorum. Neredeyse 5 dakika kadar çalıştırdım makineyi. Hamurun pürüzsüz bir kıvam alması için 5 dakika kadar çalıştırdım. Bakın, glutensiz hamur dediğimizde bu kıvamda olması lazım. Ne kadar yapışkan, pürüzsüz, çok güzel bir kıvamı oldu. Elde de aynı şekilde yapabilirsiniz. Sadece çok yoğurmanız, uzun yoğurmanız önemli. Artık hamurum hazır. Şimdi bunu düzelteceğim ve mayalanmaya bırakacağım.
Hamurum mayalandı. Bakın çok da güzel kabardı. Şimdi bunu ocağın yanında açıyorum ki çünkü orada da aynı anda pişirmiş olacağız. Şimdi hamurumu gördüğünüz gibi yine hiç un kullanmadan elimi ıslıyorum suyla. Hamurumu tezgahıma alıyorum. Kabarmış olan hamurumu, mayalanmış hamurumu tezgahıma aldım. Yine hiç un kullanmadım. Biraz su, biraz da yağ elime gezdirdim. Hamurumu toparlayıp yumak yapmak için. Bu kadar. Sadece su ve azıcık da yağ ile hamurumu toparlayıp hamurun bu havasını alıyorum. Daha sonra ise yumak yapmak için ayıracağım. Böyle yumağımızı da yaparken yine elimizle de aynı anda yoğurmuş gibi oluyoruz. Yoğurmamız da gerekiyor. Bakın hiç korkmayın. Yapışmıyor da, hızlı hızlı hareket edebilirsiniz. Elinize yapışırsa da su ile elinizden alabilirsiniz ya da çok az bir şekilde yine yağ elinize değdirerek. Hamurla oynamaktan korkmayın. Yapışsın, tezgaha yapışabilir. Hiç önemli değil. Su ile ya da azıcık yağ ile kurtarabiliriz. Bu şekilde 5 tane yumak çıktı bende. Çünkü ben büyük yaptım. Yumaklarımı teker teker yaptım. Son yumağımı da artık yaptım. Şimdi tezgahıma temiz bir mutfak bezi seriyorum. Üzerine de biraz unluyorum. Çünkü hamurumu açacağız ya, yapışmasın diye. Şimdi tezgahımı da unlayacağım ama çok az, gördüğünüz gibi elimin ucuyla, yani parmaklarımla un serptim. Zaten parmaklarımda da un kalmış oldu. Bununla da yufkamı açıyorum. Sadece elimizle oklava ya da merdane kullanmadan el yordamıyla açıyoruz. İstediğiniz kalınlıkta ya da incelikte açabilirsiniz. Kalın olursa daha güzel oluyor. <laughs> İçine istediğinizi koyup yiyebiliyorsunuz. İnce olursa da bu hani balon gibi kabarıyor ya, ince açtıklarımızda balon gibi kabaracaktır. Bakın hamur ne kadar pürüzsüz bir hamur. Sanki normal hamurmuş gibi görünüyor. Hamuru uzun yoğurmak bu yönden çok önemli. Şimdi açtığım yufkaları temiz bezime koyuyorum. Böyle açtım ben. 4 tanesini koydum. Üzerini de tekrar temiz bir bezle kapatıp burada da tezgahta da 10-15 dakika mayalanmasını sağlayacağız. Şimdi pişirmeye geçiyoruz. Orada mayalandıktan sonra burada pişirme yöntemi de çok önemli. Tezgahımızı orta ayarda açıyoruz. Teflon tavamızın üzerine koydum. Ne çok sıcak ne de çok soğuk olması gerekiyor. Orta ayarda olması lazım. Sadece sıcak olacak tavamız. Çok sıcak olmayacak. İlk yufkamı koydum. Bu kalın olan yufkalarımdan. Burada da hamuru illa bir tarafı tamamen pişip diğer tarafını çevirmiyoruz. Yufkayı en az 4-5 kere çevire çevire pişirmemiz gerekiyor. Yoksa o yumuşaklığı elde edemeyiz. Tamamen kurur içi.
İlk yufkam pişti. Temiz bezim üzerine aldım. Ardından ikinci, bu sefer daha ince açtığımı göstereceğim size. Kenarları böyle azıcık balon gibi kabardıktan sonra azıcık kabarmalar oldu mu hemen arkasını çeviriyoruz. Arka tarafı da yine gözlemliyoruz. Biraz kabarmalar oldu mu bakın kenarlarına yine kabarmalar oldu. Kabarmalar olunca yine tekrar çeviriyoruz. Yani bunu gözlem, bu neredeyse üçüncü çevirmem. Dördüncü çevirmede nasıl kabardığını göreceksiniz. Şimdi tekrar son kez çeviriyorum. Bakın kabarması başladı. Bu ince açtığım balon gibi kabardı. Bunu gören kızım o kadar heyecanlandı ki anne nasıl kabardı diyor, balon gibi oldu diyor. Harika oldu. Üzerine aldıktan sonra üzerine de çok güzel tereyağı sürdüm. İster sürün ister sürün, tamamen size kalmış. İnşallah sizler de denersiniz. Denedikten sonra benimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videomu ne çekmemi istiyorsanız yorumlar kısmında buluşalım. İstediğiniz tarifleri benimle paylaşın. Ben de Allah izin verirse elimden geldiği kadarıyla çekmeye çalışacağım. Kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Videolarımı beğenip ve yorum yazmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.